Merhabalar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel, nefis bir tarif vereceğim. Tandır tadında püre üstü tavuk. Nefis sosuyla çok güzel bir tarif. İnanın ki kendi sosuyla, suyuyla ve sadece tereyağıyla piştiği için çok leziz oluyor. Şimdi hiç vakit kaybetmeden size yapımını anlatayım. E, tandır tavuğumuz için incik var, e, kemiksiz but sarma deniyor. Bu tavuktan çok lezzetli oluyor. Bununla deneyin lütfen. Üzerine de gördüğünüz gibi parça parça tereyağları dizdim. Çok basit bir yapılışı var ve sade bir yemek. Üzerine tuzunu atıp tenceremizi ocağa alacağız. İlk önce tencerenizi ısıtın. Ondan sonra kahve yaptığınız gözde, en küçük gözünüzde, en kısık ayarda tavuğu orada unutun. Orada kendi haline pişmeye bırakın. Ve bu arada patateslerimizi doğrayalım. Kabuklarını soyup güzelce suya bırakalım ve haşlayalım. Püremiz için patateslerimiz haşlandıktan sonra bir aparat yardımıyla püre haline getirelim. Daha sonra iki çorba kaşığı tereyağını ilave ederiz. Kişi sayısına göre de e, yaptığınız püre ve tavuk da değişir arkadaşlar. Onu kendiniz ayarlayabilirsiniz. Tereyağını iyice yedirdikten sonra bir su bardağı sütümüzü de ilave edelim. Tekrar karıştırmaya devam edelim. İyice ezip pütürsüz kıvama geldiği zaman karabiberi ve tuzunu da ilave ettiğimiz zaman püremiz hazır. Şimdi tavuğumuza şöyle bir göz atalım. Kenarda unuttuk ama bakalım kendi suyunu salmış. Görüyorsunuz kendi halinde yağıyla tuzuyla pişiyor. Şimdi sosumuzu hazırlayabiliriz. Sosumuz için biraz domates salçası, biraz biber salçasını çok az sıvı yağda iyice kavuralım. Daha sonra üzerine bir çorba kaşığı kadar unumuzu da ilave edelim. Bu sosa kıvam ve daha güzel lezzet verecek. Daha akışkanlığı gidecek, daha koyu bir sos elde edeceğiz. Unla birlikte salçayı kavurduğumuz zaman güzelce böyle kokusu çıkmaya başladığında suyunu da ilave edelim. Suyunu iki kademede ilave edin. Salçaları iyice açtıktan sonra diğer suyu da ilave edebilirsiniz. Bir çırpıcı yardımıyla salçayı güzelce dağıtalım.
Güzel dağ kekiğini de ufaladığımız zaman mis kokusuyla sosumuz lezzetli olacak. Birazcık pul biber ilave edelim. Tabi acı istiyorsanız. Tuzumuzu da kattık mı sosumuz da hazır arkadaşlar. Tavuğun alt yüzeyi pişti. Gördüğünüz gibi nar gibiler. Ve tavuk böyle lime lime ayrılıyor. Zor çeviriyorum. Daha bu ilk çevirişim. Hiç ellemedim, dokunma. Tereyağı ve kendi suyuyla pişiyor. Ama o kadar leziz oluyor ki denediğiniz zaman hak vereceksiniz bana. Güzelce çevirdikten sonra kapağını kapatalım. Diğer tarafı da aynı şekilde kızarsın. Ben şimdi size tavukların formunu göstereyim içine. Nasıl ayrıldığını, neden tandır dendiğini anlayabilirsiniz. Lif lif dökülüyor, görüyorsunuz. Tavuklarımız şahane pişti. Ve şimdi birlikte servisini yapalım. Servisini arzu ettiğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben patates püresinin üzerinde çok yakıştırıyorum. Sosunu da üzerine döktük mü görünümü de çok güzel oluyor. Tavuklar nefis pişmiş arkadaşlar. Üzerine de güzelce sosu gezdirdiğimiz zaman yemeğimiz servise hazırdır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim beğeneceksiniz. Tandır tadında dağılan tavuğumuzla bugünkü yayınımız sona ermiştir arkadaşlar. Bu ve bunun gibi daha çok yemeklerin, tatlıların, pastaların, böreklerin size ulaşması için bizi beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.